Bence o adam haksız. Ya sonuçta 3 aylık çek almış. Bir ay sonra işleme koymuş. Olmaz ki öyle şey.
Alo Mercan, Tahir ben. Gelip alayım mı seni? Yemek yeriz ha?
Ha, senet gibi değil yani bankada.
Bu çiçekler kimden gelmiş ki?
Vedat'tan.
Nereden biliyorsun?
Canım, bugün benim adamlarım seninle sık sık karşılaşmışlar. Anladığımız kadarıyla çalışmaya başlamışsın. Kutlamak istedim. Nazar değmesin. Değerse de senin yerine nazar boncuğu parçalansın. Çok sevgiler.
Esma abla, sen Nazar nerede oturuyor biliyor musun? Ona Vedat tehlikesini anlatmam lazım. Esma abla, Tahir burada. Devam et, devam et. Bas gaza.
Kız Tahir'in burada ne işi varmış?
Ne bileyim ben. Mercan'la kikirdeşmeye gelmiştir.
Deli Tahir. Kikir demek.
Esma abla gülüp durma. Zaten sinirim bozuk. Nazar'la da konuşamadım.
Ha sen Nazar'la konuşamadığına bozuldun. Mercan Tahir'le gördüğüne değil.
Ya ona niye bozulayım ben? Ergen miyim? Vedat Nazar'a takmış. Şimdi Tahir'le Mercan'ı düşünemeyeceğim.
E konuşsaydın o zaman Nazar'la. Niye kaçıyoruz ki biz Nefes?
Ha. Tahir Vedat'ın beni Nazar'la tehdit ettiğini öğrensin. Gitsin oteli bassın değil mi? Benim onu Nazar'la tek başına konuşmam lazım.
O zaman bir an önce dağ devirenlerde ne halt ettiğimizin açıklamasını bul çünkü arkadaşsa oldu ki aynı anda.